Peki Sasa.
Bu geri çekilme devam. Sasacılar ama gene belli bir bantta tutuyorlar mı? Evet. Tuttukları bant neresi? kırk diyelim buna. otuz dokuz küsur ama sen kırk de.
Hı hı.
kırk elli altı bandı hareket, arasında hareket ediyor ama marj kaç eder? yüzde yirmi beş. O yüzde yirmi beş de sağlam bir marj. Vay, şu görüntüde sanki zayıflama devam edecek. Edeceği yerde kırk bir gibi gözüküyor. İlk yeşil dalgada ana hedefi elli olur ama. Şu anda aşağı gözüküyor ama yukarı yönlü bir hareket tepkisi yok.
Peki Bimaş.
Allah Allah. Niye?
Ne oldu?
Grafiklerde çizimler var. Şimdi bir bakalım bizim makine ne yapmışlar? Kim girmiş? Göksel girmiştir büyük bir ihtimal. Şimdi gelelim iki yüz seksen iki Bimaş. üç yüz bandı var mı? Bu band sana üç yüzü gösterir. Gıda enflasyonu destekler mi? Destekler. Haftalık bakıyormuşsun belki. Bunu günlüğe çevirelim. Evet, günlüğe çevirdik. iki yüz altmış sekiz iki yüz seksen iki bandında trade yapabilirsiniz. Bu kalmış orada, çıkmıyor. iki yüz altmış sekiz iki yüz seksen iki vur çık, vur çık, al çık, vur çık. O banda girmiş.
Kontrolmatik.
Kontrolmatik. Kontrolmatik teknolojileri. İyi günlerdir. Cuma günü tabii endeks dahi olmacalar olunca bir anda üç yüz dokuz oldum. Vay arkadaş, bunu tutan vay arkadaş iki bin yirmi, iki bin yirmide iki lira, hadi şey yapmayalım bırak, ne iki lirası lan? bir doksan iki lira bile değil. Şimdi üç yüz on dokuz lira. İşte arkadaş böyle para kazanılıyor. Tutan, tuttuysanız ama birçoğunuz tutmamıştır. Arada çünkü hepimiz yaparız onu. yüzde yüz yaptın realize et. yüzde üç yüz realize et. Bu görüntü burada üç yüz otuz dörde kadar yoluna devam eder diyor.
Peki. E, devam ediyor muyuz Yasemin, bitiriyor muyuz?
Yol, bak, yoluna devam eden anlamı elinde taşıyanlar için. Yoksa buradan girin de şey değil, en, en tepede kapatmış. En tepede hiçbir kağıt alınmaz.